Türkiye'de sığınmacı olarak yaşayan bir şahıs Suriyeliler gitsin diyenlere TikTok'ta çektiği video ile tepki gösterdi. Aranızdaki soruna bizi karıştırmayın. Erdoğan ölene kadar seviyoruz. Nargile içmenin nesi kötü, sıkıntı ne, biz niye gidiyoruz? Orospu çocukları, orada savaş var. Muhalefete tepki gösterdi. Video izlenme rekorları kırıyor. Erdoğan ile aranızdaki meseleye bizi niye karıştırıyorsunuz? Lan bu Erdoğan'la aramızdaki mesele değil. Aa, bunun bir devlet problemi oldu. Ya bak güzelim. Beyefendi.
Bu video çektim. Bizim Suriyeli vatandaşa, vatandaşları karşı.
Hı hı.
Size söylüyorum. Biz size ne zarar ettim? Biz size ne günah yaptım? Sizin gibi yaşıyorum. Sizin gibi ev kira ödüyorum. Sizin gibi vergi ödüyorum. Sizin gibi kiralık daire tuttum. Sizin gibi kiralık dükkanı tuttum. Biz size ne farkı var? Ha kardeşim, hayırdır? Ne peşindesin? Bizim Sur
Kaçırdım, bir şey okuyacaktım ya.
Suriyeli vatandaşları söz konuna olduğu için Suriyeli istemiyorum. Niye burada
Anlamadığı şey şu hayatım, sen mesela ben şu an Almanya'ya gitmeye çalışsam Almanya bana ne diyecek? Kardeşim işte sen bir izin alacaksın. İşte vizen olacak, pasaportun olacak, kim olduğun, geçmişinde ne var, şu mu bu mu, suçlu musun, suçsuz musun? Çalışmak için çalışma iznin gerekecek, onun için belli yeterliliklerin olacak vesaire falan filan, değil mi? Böyle bir liste var. Bu listeyi eğer tamamlıyorsan, yani herhangi bir ülkede zaten gidip gelemiyorsan gel. Ama sınırdan dediğim gibi kafanın üstünde helikopter yaparak giriyorsan kal kardeşim sınırın dışında yani. Ben, ben senin ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Sen potansiyel bir güvenlik problemisin. Tekrardan altını çiziyorum. Etnik kökeninin hiçbir alakası yok bu konuyla. İstediği etnik kökenden olabilir. Adam belki de Talibancı gelecek patlatacak burayı. Ki az önce gördük ki Ayasofya'da bayrak bayrak açıp İstanbul'u patlatalım ya. Bir, ta- bir tanesi bu daha yani düşün. Kafayı yiyeceğim lan bir silahlan diye. Tamam kardeşim ne güzel işte bizim gibi yaşıyorsun. Git kendi ülkene <laughs> yaşa demiş.
gelmişler? Madem bayrama yakın olduğu için kabiler açıyorlar. Madem gidebiliyorlar orada, o zaman orada
Ha evet, bayrama gidiyorsan git kardeşim, Allah Allah. Ben, ben ona da mesela eğer ki burada geçici koruma statüsünde kalıyorsan ama kalkıp da e, bayrama gidip sonra geri buraya dönemiyorsan git lan bayram kutlamaya gidebiliyorsan. Bu tekrar tekrar söylüyorum, bu insanlar izinle mizinle gelen insanlar değil, bahsettiğim kitle. Geçici koruma statüsündeki insanlar. Eğer ki senin gidebileceğin yer bayram ziyaretine gidip gezip eğlenip tekrar geri dönebiliyorsan git kardeşim, bayramda ne oluyor? Duruyor mu savaş?
Kapıdan geçerken aa dur bugün füze atmayalım da yarın atalım mı yapıyorlar? <clears throat> Tatil köy mü ya burası? Taliban açıklama yapmış. Özeti şu: Türkiye'yi severiz ama buraya gelirseniz acımayız. Yazık askerimize koltuk garantisi almıştır muhtemelen. Bunun için işimiz zor demiş. Gerçekten mi? Dur bakacağım ona da birazdan.
Yaşayabiliyorlar. Hayırdır kardeşim? Hayırdır. Ben orada yaşamak istemiyorum. Oradaki yaşamak istemiyorum. Ben burada memnunum.
Suriyeliler bayram tatili için Suriye'ye gidiyor. İyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Ne diyeyim abi? Bayramınız mübarek olsun. Ha, bunu dinle.
Oradaki gitmek istemiyorum.
Bu gitmemiş.
Madem sen Erdoğan arasında bir sıkıntısı var, bizim vatandaşları ortasında koymayın, koymayın. Biz bir alakası yok. Sizin siyaset farklı, bizim vatandaşları farklı. Eyvallah, Allah razı olsun. Recep Tayyip Erdoğan, bu benim dayı. Benim dayı bizim için sahip çıktı. Ben onu ölene kadar seviyorum. Siz sevmeyeceksin, o sen biliyorsun. Bana ne kardeş? Ama biz söz konusu olduğu zaman nargile içiyorlar, sahile dolaşıyorlar ya kardeşim. Şimdi sen nargile ne sıkıntısı var? Sizin Türk vatandaşları nargile içmiyorlar, sigara içmiyorlar. Şimdi nargile sizin sıkıntı neymiş neymiş? Nargile size ne yapıyor? Sizin gibi çalışıyorum çalışıyorum. Hayvan gibi çalışıyorum. Daha ne istiyorsun? Ne peşindesin? Ne istiyorsun kardeş? Suriye'de yaşamıyorum. Yaşamıyorum. Orada orospu çocuklar savaş var. Savaş. Bizi öldürüyorlar. Müslüman milleti öldürüyorlar. Sen anlamıyorsun. Anlamak da istemiyorsun. Anlama kardeş. Anlama. Ama biz Suriye'ye gitmek istemiyorum. Madem orospu çocuğu Putin orada, İran orospu çocuğu da orada. Orada işim yok.
<laughs> Diyor. <coughs> Putin'e de sapladı gider ayak.